Hayvancılık yapıyoruz büyükbaş üzerine. Süt sağım üzerine daha çok ağırlığımız var. Ee, süt üretiyoruz. <laughs> Evet evet her gün çalışıyoruz.
Nasıl, bugün çalıştınız mı?
Hayvancılığın hiç tatili yok maalesef. Sabah akşam Allah'ın izniyle her gün çalışıyoruz.
Yorgun musunuz?
Yorgunuz ama tatlı yorgunluk.
Anadolu Ateşi'ni izlemiş miydiniz daha önce?
Yok, ilk kez geliyorum. Hiç hiç böyle bir ortamda bulunmadım. Hiç konsere gitmedim. İlk kez geliyorum.
Daha önce hiç geldiniz mi buraya?
Gelmedim ben. <laughs> Çalış, çalışmaktan gelmedik yani.
İlk kez. Hep çalışıyorsunuz.
Hep çalışıyoruz.
Çalışkanım diyorsunuz.
Evet.
Ama bu işte çalışkanlık istiyor tarım.
Evet.
Peki nasıl buldunuz burayı?
İyi, güzel. Ben evde kızıken gelmiştim bura bir sefer.
Nesi? Hmm.
Evet.
Aynı mı?
Aynen.
Hatırladığınız gibi mi?
Güzel ama evet.
Güzel. Anadolu Ateşi'ni biliyor musunuz?
Ee, hiç gelmedik. Duyuyoruz da. Hiç gelmedik. Bizim boş zamanımız olmuyor. Çiftçilikle uğraşırız. Biber topladık akşama kadar.
Yorgun yorgun geldiniz.
Yorgun yorgun üç tane oğlum var. Biri baş pehlivan oğlumun.
Çiftçilikle uğraşıyoruz biz de. Aynı seracıyım. Domates şu an erken domatesim var. Ee, yarın toplamam var mesela. İlk hasadımı yapacağım.
Hı hı.
Öyle. Yani iş dışında beraber arkadaşlarla takılırız yani beraber.
Hı hı. Bu, bir, bu sefer farklı bir takılmaca oldu.
Öyle. Evet, evet bayağı farklı oldu bizim için. <chuckles>
Bugün arkadaşlarınızla geldiniz.
Evet, bugün arkadaşlarımızla geldik.
Genelde gezer misiniz böyle arkadaşlarınızla?
Evet, fırsat buldukça arkadaşlarımızla gezeriz.
Ne yaparsınız?
Eee, genelde dışarıya çıkarız. Eee, dışarıya çıkamadığımız zamanlar evde görüşürüz. Birbirimize çaya kahveye gideriz. Öyle.
Ee, buraya ilk kez mi geliyorsunuz?
Evet, buraya ilk kez geliyorum.
Nasıl?
Gayet güzel. Güzel buldum.
Nesini beğendiniz en çok?
Vallahi her şeyini beğendim. Güzel, bana göre güzel.
Ben Bediye Kara, Aksu Yurtpınar'dan geliyorum. Öyle.
Ne yapıyorsunuz? Ne ekiyorsunuz? Ne biçiyorsunuz?
Domates ekiyoruz. Bugün e, domates, domatesin ipini bağladım.
Yoruldunuz mu?
Yok, fazla yorulmadım ya. Yok, daha önce hiç gelmemiştim.
Nasıl buldunuz peki?
Etkileyici, gayet güzel. Yani güzel, çekici bir şeyi var yani havası var.